Evet gençler, Feni Sevdiren Hoca'nın kanalına, Fen Ezgisi kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? 7. sınıf Fen Bilimleri 1. dönem 2. yazılıya hazırlığımızı yapıyoruz. Bizimle paylaşılan örnek senaryolardaki konu dağılımlarına bakarak oradaki size sorulması beklenen öncülleri öne alarak bir sınav hazırladım. Şimdi onun çözümünü yapacağız. Ama başlamadan önce abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı, o güzel yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İlk sorumuzda bize diyor ki, canlılar gibi yıldızlar da doğar, yaşar ve ölür. Bu süreçte yıldızların boyutuna göre farklılıklar gösterebilir. Büyük ve küçük yıldızların yaşam döngülerini gösteren aşağıdaki şemayı tamamlayınız diyor. Tamamlayalım. Yukarıya küçük yıldız demiş. O zaman aşağıya ne diyeceğiz? Büyük yıldız diyeceğiz. Büyük yıldız kısmından devam edelim. Büyük yıldızdan sonra neye dönüşüyordu? Kırmızı süperdeve. Ondan sonra ne gerçekleşiyordu? Süpernova patlaması. Ondan sonra da iki şey olabiliyordu. Biri kara delik, diğeri ise neydi? Nötron yıldızıydı. Küçük yıldıza geldiğimizde küçük yıldızdan sonra ne oluyordu? Kırmızı dev. Kırmızı devden sonra gezegenimsi bulutsuya dönüşüyordu. Gezegenimsi bulutsudan sonra ise beyaz cüceye dönüşüyordu. Bu şekilde şemayı doldurduğunuzda işlemi tamamlamış olacaksınız. Geçelim diğer sorumuza. Diyor ki bize, insanların uzayı keşfetmeye başlamasıyla oluşan son 40 yılda ortaya çıkan uzayın en büyük sorunu uzay kirliliğidir. Uzay kirliliğine sebep olan iki faktörü sormuş ve uzay kirliliğinin yol açabileceği sonuçlardan iki tanesini yazınız demiş. Uzay kirliliğine sebep olan iki faktörü söyleyelim. Mesela ne olabilir? Uzay araçlarının uzayda atıklar bırakması olabilir. Ya da uzay istasyonlarına bırakılan çöpler olabilir. Bunların sonucu ne? Neye sonuç oluyorlar? Neye yol açabiliyorlar? Aktif uzay araçlarını çarpma tehlikesi oluşturup onları bozabiliyorlar. Ya da hava tahmini, uzay tabanlı iletişim ve internet gibi önemli uzay uygulamaları kaybolabiliyor bunlar yüzünden. Çarpışıp onların yok olmasına sebep olabiliyorlar diyeceğiz ve diğer sorumuza geçiş yapacağız. Geldik diğer sorumuza. Diyor ki gözlemevi verilmiş. Bu gözlemevinin kurulduğu bölgenin sahip olması gereken özelliklerden 3 tanesini yazınız. Yazalım biz. Ne diyelim? Bulutsuz gece sayısı fazla olması gerekiyor. Havadaki nem oranının düşük olması gerekiyor. Havadaki kirlilik ve toz oranının düşük olması gerekiyor ve deprem kuşaklarından uzak olması gerekiyor diyeceğiz. Bu soruyu da atlatacağız. Geçtik diğer sorumuza. Şimdi diğer sorumuzda biz ne yapacağız?
Burada da bize diyor ki aşağıda verilen uyduları uygun şekilde verilen boşluklara yerleştiriniz diyor. Bize neleri vermiş? Aktif gözlem, aktif haberleşme, pasif gözlem, pasif haberleşme. Aktif gözlem uydularımız nelerde? İmece vardı, Göktürk 2 vardı, bir de Göktürk 1 vardı. Aktif haberleşmeler nelerdi? TürkSat 3A var, 4A var, 4B var, 5A var ve 5B var diyeceğiz. Geçtik diğer tarafa. Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki rasat pasif gözlemdir. Bilsat pasif gözlemdir. Sonra ne diyeceğiz? Pasif haberleşmede 1A'yı yazacağız TürkSat, 1B'yi yazacağız, 1C'yi yazacağız, 2A'yı yazacağız. Bu şekilde bitireceğiz, geçeceğiz diğer sorumuza. Bu soruda da bize diyor ki bitki ve hayvan hücrelerine ait model üzerinde bazı yapılar harflerle gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şimdi X, Y, Z, T bölümleri vermiş. A'da diyor ki harflerle belirtilen yapıların isimlerini yazınız. Yazalım. X ne? Hücre zarı. Y ne oluyor? Çekirdeklerini gösteriyor bize. Z sitoplazmaları. T de sadece bitkide bulunduğu için hücre duvarı. Geldim B şıkkına. Hücreyi dış ortamdan ayıran, hücreye şekil veren ve seçici geçirgen olan yapının gösterildiği harf ne? Hangisi bu? Hücre zarı. O zaman X. Hücrede yaşamsal faaliyetleri gerçekleştiren organellerin bulunduğu yapının gösterildiği harfi yazınız diyor. Organeller nerede bulunuyor? Sitoplazmada, o zaman Z diyeceğiz. Bu soruyu da atlatmış olacağız. Geldim diğer soruma. Burada bana diyor ki mitoz bölünme sırasında gerçekleşen olaylar karışık olarak verilmiştir. Çekirdek zarı ve çekirdekçik erimeye başlar. Hayvan hücrelerine sentrozomlar zıt kutuplara çekilir, iğ iplikleri oluşur demiş. DNA kendine eşler ve kalıtsal madde miktarı iki katına çıkar. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur demiş. Sitoplazma bölünmesi tamamlandığında kalıtsal özellikleri aynı iki yeni hücre oluşur. Mitoz bölünmede hücrelerin kromozom sayısı sabit kalır demiş. Çekirdek zarı ve çekirdekçik tekrar oluşur. İğ iplikleri kaybolur. Çekirdek bölünmesi tamamlanır. Sitoplazma bölünmesi başlar demiş. Sonra da kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak hücrenin karşılıklı kutuplarına çekilir demiş. Kromozomlar hücrenin ortasında tek sıra haline dizilir demiş. 6 tane başlık vermiş bana. Diyor ki mitoz bölünmenin evrelerinde gerçekleşen olayları sırasıyla yazınız. Yani sıralayınız. Aşağıdaki dairelere sıralamaya uygun şekilde numaraları yazınız. İlk ne olacak? DNA kendine eşleyecek. Kalıtsal madde iki katına çıkacak. O zaman 2 dedim. Daha sonra ne diyeceğim? Tabii ki de 1'i söyleyeceğim. Çekirdek zarı ve çekirdekçik erimeye başlayacak. Hayvan hücrelerine sentrozomlar zıt kutuplara çekilip iğ ipliklerini oluşturacak. Ondan sonra ne oluyordu? 6 numara olan kromozomlar hücrenin ortasına tek sıra halinde diziliyordu. Daha sonra tek sıra dizilmesinden sonra kardeş kromatitler birbirinden ayrılıp karşılıklı kutuplara çekiliyordu. Ondan sonra ne oluyordu? Çekirdek zarı ve çekirdekçik tekrar oluşuyordu. Çekirdek bölünmesi tamamlanıyordu. Sitoplazma bölünmesi başlıyordu.
En sonda ne olacak? 3 numara sitoplazma bölünmesi tamamlanacak. Kalıtsal özellikleri aynı. 2 yeni hücre oluşacak. Mitoz bölünmede hücrelerin kromozom sayısı sabit kalacak. Yani 2, 1, 6, 5, 4, 3 sıralamasını yapmış olacağız. Diğer sorumda da diyor ki eşeyli üreyen canlılarda görülen mayoz bölünmenin amacı nedir? Maddeler halinde yazınız. Yazalım. Canlı türlerinin kendilerine ait özelliklerini oluşacak yeni bireylere aktarmalarını sağlıyor. Tür içi kalıtsal çeşitlilik sağlıyor. Sperm, yumurta, polen gibi üreme ana hücrelerinin üretilmesini sağlıyor ve canlıların kromozom sayılarının sabit kalmasını sağlıyor diyeceğim. Devam ediyorum. Burada da bana Venn şeması vermiş. Diyor ki yukarıda Venn şemasında belirtilen başlıklar uygun bilgileriyle doldurulacakmış. Dolduralım bakalım. Şimdi mitoz bölünmeyi yeşil kısımla vermiş. Mayoz bölünmeyi mavi kısımla vermiş. Orta kısımda da ikisinin ortak özelliğini soruyor. O zaman benim için üçgen mitoz, yıldız, mayoz, karede ne oluyor? Ortak özellikleri oluyor. Mitozla başlayalım. Mitozda ne oluyor? Tek hücrelerde üremeyi sağlıyor. Daha sonra vücut hücrelerinde gerçekleşiyor ve kromozom sayısının sabit kalmasını sağlıyor. Mayoza geldim. Mayoz nerede görülüyor? Çok hücrelilerde görülüyor üreme için. Ondan sonra üreme ana hücrelerine görülüyor ve ne oluyordu? Kromozom sayısı yarıya iniyordu. Bunların ikisinin ortak özelliklerine neler yazabilirim? Derim ki hücre sayısı artıyor ikisinde de. DNA kendini eşliyor ikisinde de ve sitoplazma bölünmesi ikisinde de gerçekleşiyor diyebilirim. Bu şekilde üçer tane özellik vermiş olurum. Bunu da atlattım, geçtim diğer soruma. Burada da organelleri vermiş. Karşısına görevlerini yazınız diyor. Kloroplastın görevi neydi? Bitki hücresinde fotosentez yapılmasını sağlıyordu. Golgi'nin görevi neydi? Salgı üretilmesi ve paketlenmesinde görevliydi. Endoplazmik retikulum ne yapıyordu? Maddelerin taşınmasını ve iletilmesini sağlıyordu. Ribozom neydi? Protein üretiminde yani protein sentezlenmesinde görevliydi. Lizozom hücre içi sindirimde görevliydi. Mitokondri benim için enerjiyi üretiyordu. Sentrozom ise hayvan hücrelerinde hücre bölünmesinde görevliydi diyeceğim ve organellerin özelliklerini de yazmış olacağım. Geçiyorum diğer soruya. Bu soruda bana diyor ki aşağıdaki grafikte A, B, C, D ve E harfleriyle organizmayı oluşturan yapılar ve bu yapıların sahip olduğu hücre sayıları verilmiştir. Hücresel organizasyona göre A, B, C, D ve E harfleriyle gösterilen yapıların isimlerini yazınız. Bir kere benim demem gerekiyor ki basitten karmaşa sıralayacaksam en çok yüksek olan, sahip olduğu hücre sayısı en fazla olan en karmaşık olacak. O zaman nasıl sıralayacağım? Diyeceğim ki basitten sıralarken en azdan başlayacağım. D diyeceğim, B diyeceğim, E, C ve A.
Ondan sonra bunları sıralarken de şu şekilde sıralayacağım. D, B, E, C, A'ydı. Hücre, doku, organ, sistem ve organizma şeklinde sıralayacağım. Yani D hücre, B doku, E organ, C sistem, A ise organizma olacak benim için diyeceğim ve diğer soruma geçeceğim. Geldim diğer soruma. Bana diyor ki tabloyu uygun şekilde tamamlayınız. Şimdi sizin burada bilmeniz gereken şey ne? Bana demiş ki Ay'daki ağırlığı 100 Newton. Ay'daki ağırlık da dünyadaki ağırlık arasında 6 katlık bir fark olduğu için dünyadaki ağırlığına 600 Newton diyeceğim. Bunu dedim. 600 Newton'u buldum. Şimdi 600 Newton'sa kaç kilogramdıra çevirmek içinse dünyadaki kütlesi için 10'a böleceğim. Çünkü ağırlığını bulmak için 10'la çarpıyorduk. Ne oldu? 60 kilogram oldu. Kütle hiçbir zaman değişmiyordu. O zaman Ay'daki kütlesi de kaç? 60 kilogram. Geldim ikinci cisme. Ay'daki kütlesi 48'miş. Kütle hiçbir zaman değişmediği için dünyadaki kütlesine de 48 dedim. Şimdi dünyadaki ağırlığını bulmak için ne yapacağım? Dünyadaki kütlesini 10'la çarpacağım. Oldu bana 480 Newton. Ay'daki ağırlığı da dünyadaki ağırlığının 6'da 1'i olduğu için 480'i 6'ya böldüm. 80 Newton'u buldum. Geldim üçüncü cisme. 30 kilogramdı dünyada. Ayda da o zaman 30 kilogram. Şimdi dünyadaki kütlesi 30 sa ağırlığı ne olacak? 10'la çarptığım zaman 300 Newton bulmuş olacağım. Ay'daki ağırlığını bulmak için de 300'ü 6'ya bölüyordum. Çünkü 6'da 1'iydi. Bana 50 Newton'u vermiş oldu. Bu şekilde tablomu tamamlamış oldum. Şimdi diyor ki aşağıda hem kütle hem de ağırlığın özellikleri karışık olarak sıralanmıştır. 8 tane özellik var. Boş bırakılan yerlere uygun rakamları yazınız. Bir cismin değişmeyen madde miktarı neydi? Kütleydi. Bir cisme etki eden yerçekimi kuvveti ağırlıktı. Dinamometre ile ölçülen ağırlıktı. Eşit kollu terazi ile ölçülen kütleydi. Bulunduğu yere göre değişen ağırlıktı. Bulunduğu yere göre değişmeyen hep sabit kalan kütleydi. Birimi kilogram ya da gram olan kütleydi. Birimi Newton olan ise ağırlıktı diyeceğim. 1'den 8'e kadar bu şekilde tablomu doldurmuş olacağım. Geçiyorum diğer soruma. Bana diyor ki aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Ağırlık nedir demiş. Ağırlık nedir? Bir cismi etki eden yerçekimi kuvvetine ben ağırlık diyorum. Ağırlığı etkileyen faktörler nelerdi? Kütle, ekvatora uzaklık, deniz seviyesinden yükseklik, ağırlığı etkileyen faktörlerdi. Ağırlık ne ile ölçülüyordu ve birimi neydi? Dinamometre ile ölçülüyordu ve birimi Newton'du. Devam ediyorum.
Bana demiş ki aşağıdaki birinci ve ikinci düzeneklerdeki cisimler X noktasından Y noktasına getiriliyor. Yani okla gösterdiğimiz yerde başlangıçtan sona kadar gidiyorlar. Yapılan işleri birimleriyle birlikte altlarındaki boşluklara yazınız demiş. Yazalım bakalım. Şimdi 10 kilogrammış cisim. Kuvvet neymiş? 15'miş. Yolda neymiş? 10'muş. Yapılan iş neydi? Kuvvet çarpı yoldu. O zaman 15 ile 10'u çarptım. 150 Newton metre buldum. İkinciye geldim. Kuvvet 25'miş, yol 10'muş. O zaman yapılan iş kuvvet çarpı yol 25 çarpı 10'dan 250 Newton metre çıkmış oluyor. Devam edelim. Burada da bana diyor ki 4 tane gök cismini verdim sana. Kütle çekim kuvvetlerini de verdim. Verilen bilgilere göre aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Birincininki neymiş? 24,7 Newton. İkincisi 8,87 Newton. Üçüncüsü 9,81 Newton. Dördüncüsü ise 3,7 Newton'muş. Şimdi 10 kilogram ağırlığında bir cismin verilen gezegenlerde ağırlıkları nasıldır diyor. Bunların her biri 1 kilogramlık ya da 1 gramlık cisme göre verildiği için genelde kilogramla veriliyor. Benim her birini ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Yani 24,7 ile 10'u, 8,87 ile 10'u çarpıp çarpıp yazmam lazım normalde. Ama bana bunları karşılaştır dediği için en yüksek kütle çekim kuvvetine sahip olan da en fazla ağırlığa sahip olacak. O zaman nasıl sıralayacağım? Diyeceğim ki A büyüktür C, yani birinci büyüktür üçüncü, O büyüktür ikinci yani B, en sonda da en küçük olan D olacak. A, C, B, D şeklinde sıraladım. Peki dünyada 100 Newton ölçülen bir cismin verilen gezegenlerde kütleleri nasıldır diyor. Kütle hiçbir zaman değişmediği için ne olacak? A eşittir B eşittir C eşittir D diye sıralayacağım. Geçeceğim diğer soruma. Bu benim son sorum. Bana ne diyor? Öğretmen derste öğrencilerine bir araba yarışına katılacaklarını düşünmelerini istemiş, aşağıdaki işlemleri gerçekleştirmiş. Arabaların kütleleri eşittir ve arabalar aynı noktadan harekete başlamışlardır. Yarışta bitiş çizgisine en önce C, sonra B, en sonda A aracı ulaşmıştır. Buna göre A, B ve C araçlarının bitiş çizgisindeki kinetik enerjileri küçükten büyüğe doğru nasıl sıralanır diyor. İlk kime ulaşmış? C, sonra B, sonra A. Ben ne diyeceğim o zaman? Diyeceğim ki kütleleri eşitse sürat sıralaması en önce giden en hızlıdır. Yani C büyüktür, B büyüktür, A'dır. Kütleler eşitse ben kinetik enerji sıralaması için ne yapıyordum? Ders videomuzda da anlattık. Sürate bakıyordum. O zaman kinetik enerjide de C büyüktür, B büyüktür, A olacak. İkincide de diyor ki arabaların süratleri eşittir ve aynı noktadan harekete başlamışlardır. Yarışta bitiş çizgisine önce D, sonra E, en son F aracı ulaşmıştır. Buna göre D, E ve F araçlarının bitiş çizgisindeki kinetik enerjilerinin küçükten büyüğe doğru sıralaması nasıldır diye soruyor. Burada ne diyeceğim? Arabaların süratleri eşitse sürat sıralaması yani Sürat değil de kütle sıralaması ne olacak? D büyüktür, E büyüktür, F olacak. O zaman benim için kütlesi yani ağırlığı büyük olan ne oluyor? Kinetik enerjisi büyük oluyor çünkü süratleri eşit. Kinetik enerjilerin sıralamasında da o zaman D büyüktür, E büyüktür, F şeklinde sıralamış olacağım. Eğer anlaştıysak bizim sorularımız burada son bulmuş oluyor. Sınavımıza hazırlığımızı güzel bir şekilde yapmış oluyoruz. Anlaşamadığımız bir nokta varsa yorumlarda benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir de unutmadan abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı, o güzel yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.